Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Mehmet Medet. <clears throat> Evet, elhamdülillah. Ee, kısa bir aradan sonra yine derslerimize başlıyoruz. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana en yakın olanınız, bana en çok salavat getireniniz diye hadis-i şerifler buyurmuş. O haseple biz de ne yapıyoruz? Hadis-i şerifler getiriyoruz. Manalarını tahlil ediyoruz inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz, Efendimiz'e ve onun tabiilerine, evlatlarına salat eyle, rahmet eyle. Adede ilmike, ne kadar? İlmin kadar ya Rabbi. İlmin kadar. İlmi muhitinin kuşattığı neler var? Namazlar, niyazlar, sınırsız, sınırsız yani. O kadar işte sen Resul-i Ekrem ve ona tabi olanlara rahmet eyle ya Rabbi. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin adede hilmike bir de ya Rabbi. Hilmettiğin kadar. Yani e, kullar günah işleyip azabı hak edici işleri yapıp da senin onlara yaptığı yanlışların cezasını kesmeyip hilmedip tevbe etmeleri için onlara vakit verdiğin kadar. Vakit verdiğin kadar. E şimdi zaten dünya yeryüzündeki çok nadir kullardır günahtan beri. Gerilerinin hepsi aciz kullarız biz yani. Bir sürü hataların içerisine düşeriz. Ee, çoklarımızın tevbe etmek de hemen aklına gelmez. Allah-u Teala cezalarını hemen kesmez. O kutlu peygamber hürmetine hilmeder. Halim sıfatıyla tecelli eder. Tevbe etmesi vaktini verir ona. Tevbe edene kadar. Nasip olursa tabii, kime nasip olursa. İşte onun sayısı mı var? Onun sayısı mı var? Yedi buçuk milyar insan. Bunların bir buçuk milyarı Müslüman zaten. Gerisi kafir. Daha onların Müslümanlığa gelme vaktine kadar ettiği hilmi var Allah Celle Celal gelirseler. E Müslümanların içerisinde namaz kılan üç yüzü, üç yüz bin belki. E o üç yüz bin içerisinde bir sürü, yani üç yüz bini harici zaten namaz kılmadığı için hep hilimde onlar. Yoksa Allah Celle Celaluhu iki rekat namazın cezası yetmiş bin sene yanmak. Hemen burada yakmaya başlasa, değil mi? Hilm ediyor. Halim sıfatıyla tecelli ediyor da vakit, tövbe etme vaktini onlara mühlet veriyor. İşte bunun gibi yani Her noktada sayısız inam ve ikram Allah'tan gelir. Onların sayısınca sen rahmet eyle diye niyaz ediyor okullar. Burada da yani bir bakım Allah'ın halim sıfatından da böyle niyaz ediyorlar. Ya Rabbi aman ha cezamızı kesme dermişçesine bir salavat bu. Bize tevbe edecek mühlet ver yani ya Rabbi. Ve salli ala Muhammedin ya Rabbi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen salat eyle. Ve ala ali Muhammedin. Efendimiz'e tabi olanlara, ümmetlerine, evladı iyaline de rahmet eyle. Adede ma ahsahul levhul mahfuz. Levh-i mahfuzun muhafaza ettiği, ihsa ettiği şey, dapt ettiği yani şeyler kadar. E, yedi kat gökler yukarı beyaz inciden ve etrafları kırmızı yakuttandır. Bak, levh dediği yedi kat göklerden yukarı beyaz inciden, etrafları kırmızı yakuttan dolu gökler ile yerin arası kadardır o levh. Genişliği maşrikla doğuyla batı arasını kuşatacak kadar arsa asılmış bir levha. Bir kağıt yani. Kalemi, onu yazan kalem nurdandır. Yazdığı harfler bile nur olur. Öyle. Allah'ın nizamında. Ama el mahfuz, korunan levh. Neyden korunuyor? Hayırsızların e, ittila, muttali olmasından. Ona bakıp haberdar olmasından. O da tabi daha önceki peygamberlerde sınırlıydı. Efendimiz de tamamen sınırlandı. Resul-i Ekrem'den sonra tamamen sınırlandı. İşte orada ihsa ettin, zapt ettin min ilmike, ilminden ya Rabbi. Neyle ne kadar zapt ettiysen levh-i mahfuzda o zapt kadar rahmet eylesen diyoruz. Burada da tabi bize melekut alemine doğru bir fikir, bir düşünce hasıl olsun kalplerde diye bir burada ilim var yani. Levh-i mahfuzu merak ettin mi hiç? Her şeyin yazıldığı o kalem, o levha. Nedir? Ne yazdı Allah orada? Neler yazıyor orada acaba? O aleme acaba biz geçebilir miyiz? Ondan haberdar olabilir miyiz? Aha. Bunları da merak et. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz, Efendimiz'e ve onun tabilerine salat eyle. Adede ma cera bihil kalem fi ummil kitab. O levh-i mahfuzdaki kalem onun üzerinde kaydığı kadar, ne kadar kaydıysa, kaç defa kaydıysa o kadar. İndeke, senin makamında.
Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin mil'e semavatike. Gökler dolusu rahmet yağdır. Hem Efendimiz'e hem ona tabi olanlara, onun soyundan gelenlere. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin mil'e ardike. Yerin dolusu kadar sen rahmetlerini nazil eyle. Efendimiz üzerine ve ona tabi olanlara. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz, Efendimiz'e ve ona tabi olanlara mil'e ma ente halikuhu min yevme halakta dünya ila yevmil kıyameh. Dünyayı yarattığından beri kıyamete kadar ne kadar doldu, taştı, boşaldı, doldu, taştı, boşaldıysa o kadar sen Efendimiz'e de, Efendimiz'e tabi olanlara da rahmet eyle. Ne kadar yeryüzünde icat ettiğin varsa, edeceğin varsa mahlukatın cümlesinin sayısınca diyor. Cümlesinin sayısınca peygamberlerin serdarı, Allah'ın Habibi ve ve kıyamet gününün şefaatkarı olan Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem ve onun tabilerine sen rahmet eyle ya Rabbi dediğimiz vakitte şimdi bizim bu duamız Allah kabul buyursun. Belki de şu an ne kadar sıkıntıda olanlar varsa hop yakalayacak onları. Bundan sonra olanları da yakalayacak. Önceden de sıkıntıya düşmüş olanlar yaptığı hatalardan dolayı belki kabirde azapta onlar da yakalayacak. Salavat dediğin böyle işte şamil bir şey yani. Öyle şamil bir şey. <clears throat> Ya Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz, Efendimiz'e ve onun tabilerine rahmet eyle. Adede sufufil melaike. Meleklerin safları sayısınca ya Rabbi. Nerede saf olur melekler? Beytül Mamur'da, Sidre-i Münteha'da, Kürsü'de, Arş-ı Ala'da, Allah'ın orada asker melekleri var, saf saf dolanıyorlar. Başka nereleri var? İlim meclislerinin etrafında, saf saf, zikir meclislerinin etrafında, saf saf gökten iniyorlar, ararlar onlar o yerleri. Buldu mu böyle saf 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 göğe kadar çıkartır o safı, o melekler. O kadar tabii ne kadar o melek. Nereden bileceksin onun sayısını? Mümkün mü? Buradaki bu ufak meclis. E başka yerde kurulan bir sürü, dünyanın her yerinde kurulan meclisler var. Bir de dünyada olanlar var. Dünyada olmayanların kurdukları meclis. Yani dünyadan gitmiş olan evliyalar var. Kırklar var. doksan dokuzlar var. Peygamberlerin toplanma meclisleri var her sene.
Ruhaniyetleri toplanıyorlar orada. Yani onların etrafını dönen melekler saf saf. Hangi birini sayacaksın? Onların sayısınca işte ya Rabbi sen rahmet eyle. Bir de onların sayısı o tesbihihim. Ne kadar tesbih ettiyseler seni o kadar. Ve takdisihim. Ne kadar takdis ettiyseler o kadar. Tahmidihim. Sana ne kadar hamd ettiyseler. Temcidihim. Seni ne kadar övdüyseler. Tekbirihim. Sana ne kadar tekbir getirdiyseler o kadar. Ve tehlilihim. Ne kadar tevhid çekiyorlarsa, la ilahe illallah diyorlarsa o kadar. Hem de min yevme halakta dünya. Dünya yaratılalı beri onlar ne kadar döndüler, toplandılar. İlâ yevmil kıyame. Bundan sonra da kıyamete kadar ne kadar toplanıp saf olacaklar. İşte onların kendileri sayısınca tekbirleri, tahmidleri, tehlilleri, tekbir hepsi temcidleri sayısınca ya Rabbi rahmet eyle. Rahmet eyle. Niye bu kadar çok istiyoruz yani? Niye bu kadar çok? E çünkü bakıyoruz bizim hatalarımız da çok fazla. Çok çok rahmet isteyelim ki o hataları Allah ne yapsın? Onunla silsin. Hata dediğin vakitte saymaya başlasan onu da sayamazsın. O kadar çok hata var. O, çok, o kadar çok hata var. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Ya hocam kendi adına konuş, benim hatam yok o kadar belki diyor. Neden? E ben çarşıya gittim, gözlerimi aşağı inerim, harama bakmam. Ha. Başka bu kadar mı? Yani bize vazife olan. Gözün harama bakmayacak, kalbinden haram geçmeyecek. Allah'ın istemediği geçmeyecek. Kötü fikirler geçmeyecek. E sen gözünü aşağıya indirdiğin vakitte kendini evliya, evliya zannetmeye başlıyorsun. E orada kibir girdi demektir. E kibirden bir miskal kalbine girdi mi cennete giremiyorsun. Düşün ne kadar ağır bir günahtır kibir. Oo. Ne nasıl biter mi bizim yanlışlarımız saymak ile? Onun için saymakla bitmeyen salavatlar çekiyoruz Allah'a ki o yanlışların hepsini silsin üzerimizden, kaldırsın. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz salavat eyle, rahmet indir, nazil eyle peygamberimize ve onun tabi'lerine. Adede sahabil cariyeti, gökte akan, kayan, gezen bulutlar kadar, ve riyâhid zâriyeti, esen rüzgarlar kadar Allah'ım böyle. Neye baktıysan öyle dua et işte. Neyi gördüysen öyle dua. Orada rahmeti yakala çek orada kendine. Min yevme halakta dünya ila yevmil kıyame. Dünyayı yarattığından kıyamete kadar ne kadar bulutlar dolaştıysa, rüzgarlar estiyse Allah'ım o kadar sen bize rahmet eyle.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin adede kulli katratin takturu min semavatike ila ardik. Göklerden yeryüzüne inen yağmur damlaları kadar Allah'ım ne kadar indiyse, min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame, dünya yaratılalıdan kıyamet gününe kadar yeryüzüne inen yağmurlar kadar sen peygamberlerin şahı ve imamı olan, takvalıların sultanı olan, günahkarların şefaatkarı Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin selam ederiz Peygamberi zişana. Hürmetle ayağa kalkarız huzurunda, buyurun. <clears throat> Ona ya Rabbi sen salatu selam eyle Efendimiz'e ve onun ümmetine, bizlere, ona tabi olanlara. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Ey Rabbimiz, Efendimiz'e ve onun tabilerine salat eyle. Adede miktarınca mahabbetir riyah, rüzgarlar estiği miktarca. Ve adede ma taharrakatil eşcar, rüzgarlar esip o ağaçlar oynuyor ya böyle. Oynuyor ya burada, zikir yapar yapar böyle. Vel evrak, hem ağaç oynar hem ağacın yaprakları oynar böyle. Onlar oynadığı kadar sen salat eyle. Ve zar'u, ziraatlar bir de ekinler de oynadığı kadar rüzgarların değmesiyle. Ve cemi'i ma halakta fi kararil hifzi. Hifz kararında, muhafaza kararında yarattığın şeyler kadar. Hayvanlardan, madenlerden, bitkilerden, mahz-ı hifz-i ilahide, Allah'ın koruması altında kararda olanlar şeylerin sayısı kadar ya Rabbi, ne kadarsa o kadar ihsan eyle. İnsanın ve sair hayvanatın nutfelerinin kararı hifzi, babalarının sulbü. Nasıl kararı hifzden murat nedir yani? <clears throat> Biz şimdi yaratıldık, yaratılmayacak olan, yaratılacak olanlar var. Onlar işte nebatat olunca ona tohum deniyor. İnsan ve hayvan olunca ona işte e, su deniliyor, bildiğimiz su. İşte onlar babalarının bellerinde, sulbünde muhafaza ediliyorlar. Annelerin rahimlerinde. Yemişler, yediklerimiz, onların kararı ise ağaçlarının budakları üzerinde olan kabuklarıdır. Onlarda koruyan. Ekilen tohumların kararı hifzi yerin içinde mesela onlarda. Bittikte biten şey kökünün üstündedir. Onu orada durmasıdır. İşte bu şekilde yani varlık alemine gelip Ayakta duracak gövdeyi bulup yaşayana, yaşamanın hayatının idamına kadar ne kadar rahmet-i ilahiye ona yapışıyorsa, onu tutup ayağa kaldırıyorsa, işte o kadar rahmetin tecellisi ne sayıda oluyorsa o sayıca ya Rabbi sen muhafaza eyle, rahmetini ikram ve inzal eyle ya Rabbi diye niyaz ediyoruz. Oo, e bu da neye lazım? E tabi şimdi çocuk yapıyoruz değil mi? Ha, çocuk yapıyorsun ama kimisi ana karnında ölüyor, kimisi beş altı aylıkken, kimisi değil mi? Bunların hepsi karar-ı hifz dediğin önemli bir mevzudur yani. Allah'ın muhafazası, Allah'ın muhafazası, onu her daim tabi biz ona muhtacız. Ee, anne rahmindeyken muhtaçsın. Dünyaya gelişinde muhtaç. Geldikten sonra büyüyüşünde muhtaç, değil mi? Hepsinde yani. Böyle alelade her şey iyi gidince insan anlamıyor muhtaciyeti de. Biraz bir sıkıntı çıktı mı hemen anlıyor o vakit yani. Onun için biz salat ediyoruz. Rahmet, rahmet. Ya Rabbi biz her zaman sana muhtacız. Varlık alemine gelmeden önce de geldikten sonra da ayakta duruşumuzda, duruşumuzun devamında hepsinde onun için bir salat istiyoruz ki, bir rahmet istiyoruz ki senden işte bu anların hepsinin sayısınca olsun ve bizim bu anlarımızın hepsini kuşatsın o. O rahmet bizi tutsun ayakta. Allahümme salli ala Muhammedin adedel katri vel matar. Damlalar, yağmurlar, ve nebat, bitkiler. Min yevme halakta dünya ila yevmil kıyame. Dünya yaratılalıdan kıyamet gününe kadar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed adeden nucum. Yıldızlar sayısınca fis-semai, gökteki yıldızlar sayısınca ya Rabbi, dünyayı yarattığından kıyamete kadar gökteki yıldızlar ne kadar var oldu ise onların sayısınca sen Efendimiz'e salatu selam eyle diye efendim niyaz ediyoruz Rabbimizden. Oo. Efendimiz'e ve de ona tabi olan, onun yolundan giden, onu baş tacı eden ümmetlerine. Evet, ümmet olmak nedir? Şerefimizdir. فَمُحَمَّدُنَا هُوَ سَيِّدُنَا Fel izzu lena li icabetihi diyor yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o bizim baş tacımızdır, sultanımızdır. Bizde izzet neden var? Biz niye aziziz? Çünkü o bizi ümmet olarak kabul eyledi. Bugün de bir tip kendini bilmezler var. Ümmetlikten çıktık biz diyor. Ümmetlikten çıktık. Allah'ım. Bir gösterilecek ona böyle birden açılacak pencere. Şanlı peygamberin orada ümmet ümmetini nasıl yardım ettiğini. Hadi ondan sonra diyecekler ki ona, hadi çıkmak istiyorsan çık sen bilirsin. Hadi çık da göreyim seni o zaman. Ümmetlikten çıktı. Ne kadar pervasız oldu Allah Allah. O kutlu peygamberin ümmetliğinden çık. Yarın kıyamet gününde yedi yüz bin melek tutamazlar cehennemi. Tutamazlar. Bir deli boğa gibi tabiri caizse böyle böyle <clears throat> zelzele oluyor gibi sallanacak cehennem. <clears throat> Orada mahşer meydanındaki insanların üstüne doğru böyle gitmek ister. Orada çünkü neler var? Asiler var. Allah'a kafir olanlar var. Duramaz yerinde, onlara cezayı böyle hemen keseyim diye cehennem yedi yüz bin melek. Onu böyle tutmaya çalışıyorlar. Kancaları var. Tutamıyorlar. Ellerinden kaçırıyorlar orada. Kaçırıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o oynamalarında bir şey yapmıyor da işte ellerinden kaçırmaya doğru başladıkları vakitte o zebani melekler ümmetinin üzerine geliyor diye birden öne çıkıyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. O yedi yüz bin meleğin tutamadığını bir rivayette eliyle ittirir diyor, bir rivayette üfürerek ittirir diyor. Geçer kendi yerine cehennem o zaman. Sen ona ümmet olmaktan çıkmış da kurtulmuş da Allah belanı seni zaten vermiş de ümit ederim tövbe edersin kendine gelirsin. Yoksa onun ümmetliğiyle varsa bir kurtuluşunuz, onun ümmetliğine yoksa vay halimize yani. Vay halimize. İnsan demiş ya, insanın kendini ettiğine bütün dünya toplansa edemez ona. Al bu da işte bir örnek. Bir örnek de bu. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Efendimizin ümmeti eylesin bizleri.
Amin.
Ümmeti olarak son nefesi verdirsin.
Amin.
Ümmeti olarak haşreylesin.
Amin.
Ümmeti olarak onun sancağı altında e, cem eylesin bizleri.
Amin.
Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.